Arkadaşlar bugün peynir yaptım. Peynir altı suyun bir kısmını ayırdım. Size bir video paylaşmak istiyorum. Kısa ve net. Ben onu şu anda akşam üzeri saat beş, bu saatte kaynatmayacağım. Onu yarın sabah kahvaltıdan önce çayla beraber çayı koyduğumda onu da kaynatacağım. Detaylı paylaşmak istiyorum. Bu peynir altı suyum arkadaşlar. Bu peynirim, bu peynirim benim. Aa, peynir mayasında yapılma bir peynir. Yoğurtla değil, sirkeyle değil, e, limonla değil. Net. Yoğurtla yapılandan, peynir altı suyundan lor çıkmıyor. Şimdi ben bunu dinlenmeye bırakacağım. Şu anda rengi şöyle böyle yeşilimsi. E, bayağı bir ışık geldiği için daha beyaz görünüyor. Arkamda camdan. Şu anda ben onu kapatıyorum ve bir kenara da koyuyorum. Serin yere. Günaydın arkadaşlar. Akşamdan kalan peynir altı suyum bembeyaz olmuş. Şimdi ben onu ocağa koyuyorum. Detaylı bilgi vermiyorsun diye bazen yorumlar geliyor lor videolarımda. Lor videolarımda çok iddialı değilim ama başarılıyım. Şöyle bir göstermek istiyorum size. Nasıl böyle kaymağı tekrar birikmiş. Şimdi ben ocağı açtım ve bir defa böyle karıştırıyorum. Dibine çöken varsa dibine yapışmasın diye. Ve ben bunu kaynatacağım. Nasıl kaynatacağım? Yarı ocakta bırakacağım. Bu arada çayımı da koydum. Şöyle ocağa sabah için saat dokuz oldu. Emekliyiz. Erken kahvaltı etmiyoruz. Ve kapağımı şöyle yarı kapatıyorum arkadaşlar. Neden yarı kapatıyorum? Çok çabuk taşma tehlikesi var. Aynen süt gibi taşıyor. Ve ben onu kaynatmaya bırakıyorum şimdi. Umarım çok güzel olacaktır. Tekrarlamak istiyorum. Bu peynir altı suyu peynir mayasında yapılma peynirden. Yoğurt, sirke, e, limon değil. Yoğurttan, sirkeden, limondan olmuyor. Neden olmuyor? O yüz dereceyi buluyor kaynarken. O yüzden hiçbir şey kalmıyor onda. A, bu, bu peynirim benim şu anda çiğ sütten. Çiğ sütten olunca güzel lor çıkıyor. Pişmiş sütten de yapıyorum. Fakat pişmiş sütten yetmiş beş dereceye kadar kaynadığından dolayı ondan da çıkıyor. Yani ondan da e, avantaj sağlıyorum. Ve bu lezzeti başka hiçbir şeyde, e, bir kremada bulamıyorum. Bunu belirtmek istedim. Bakalım kaynasın.
Arkadaşlar ben ocağın altını biraz açıyorum. Şöyle bir, bir iki dakika. Yalnız da bırakmaya gelmiyor. Dediğim gibi süt gibi taşıyor. Ve çok az yüksek derecede bırakacağım. Ve kısacağım tekrar. Hafif kaynamaya başlayınca da böyle kar tanecikleri gibi başlıyor ayrılmaya. Ama kamera tabii ki çok net çekemiyor. Biraz sonra daha net belli olacak. Çok da fazla kaynamış sayılmaz. Yani anca kaç derece oldu bilemiyorum ama seksen derece anca olmuştur. Bir bakayım ben ona kaç derecede. Net bilgi istiyor arkadaşlar. Ben kalın tabanlı bir tencere seçtim. Ee, biraz daha ağır ısınıyor fakat ısıyı çok muhafaza ettiğinden dolayı. Evet, yetmiş derece bile yok daha. yetmiş derece ama hemen başladı ayrılmaya, renk değiştirmeye. Buna derece gerekmiyor arkadaşlar. Yeter ki kaynasın. Hani ben dereceyi koydum böyle net bilgi vermek için. Derecesi olmayan hiç endişe etmesin, gerek yok. Şöyle bir göstermek istiyorum. Hafif hafif ayrılıyor fakat karıştırmıyorum. Arkadaşlar başında beklediğimden dolayı ara ara ocağı açıyorum. Başka işlerim olduğundan dolayı ve videoyu da kısa tutmak istiyorum. Net olarak görebiliyorum, rengini değiştirdi. Evet arkadaşlar, şöyle bir görebiliyorsunuz sanırım. Fakat karıştırmıyorum, böyle aldır aldır. Şimdiden sonra hiç kaşığı da sokmayacağım. Yoksa sonra birbirine karışıyor suyla ayrılan posalar. Kremaları başladı yukarıya çıkmaya. Loru yani. Arkadaşlar tamamen üstü böyle bembeyaz oldu. Ve tamamını kesilmesini bekliyorum ve ocağı da bırakamıyorum. Taşıyacak diye. Tabii ki çok hızlı da değil. Hızlı açacak olursanız mutlaka beklemek zorundasınız. Ve çok hızlı oldu mu da çok güzel olmuyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Çok detaylı vermek istiyorum bilgiyi. Şöyle Bir tane takipçim yazmış, dört saat kaynattım bir şey olmadı. Ona tabii ki cevap verdim. Eğer limonla sirkeyle yapıldıysa dört saat değil sekiz saatte kaynasa hiçbir şey çıkmaz. Ama böyle durumda çıkmaması mümkün değil. Maya ile olan peynir altı suyunda. Ve e, limon tozuna falan yapıyorlar. Bunu bir defa yaptım arkadaşlar. O tamamen tadını bozuyor, şeklini bozuyor. Hiç güzel olmuyor. Onu da belirtmek istiyorum. Bu böyle çok lezzetli oluyor. Ben çok değer veriyorum. Üstü tamamen böyle süt kaynar gibi taşarcasına şişti. Ama ben başında olduğum için taşmayacak, kısık ateşte. Ve arkadaşlar burada benim daha bir kazan peynir altı suyum var. Peynir yaptım dün. Bu gece bekledi. Biraz sonra da bunu koyacağım. Bunu kahvaltı ederken tıngır mıngır kendiliğinden olacaktır. Bunu özel sizlere yapıyorum. Tam bilgi vermek için. Bunu herkesin bilmesini istiyorum. Görebiliyorsunuz arkadaşlar nasıl şişti. Süt kaynar gibi. Arkadaşlar ocağı açarsanız bir dinleyin. Altında sanki böyle ağır bir şeyler var. Yukarı kalkıyor ürünler. Halbuki dupduru bir suydu. Kısıyorum tabii ki ben onu. Göstermek için açtım. Arkadaşlar benim lorum oldu sanıyorum. Şöyle bir göstermek istiyorum altından. Suyu böyle yeşilimsi oldu. Yeşilimsiye dönünce suyu rengi ben onu kapatıyorum. Kapatıyorum şu anda ocağı. Altında tencerenin tabanı çok kalın. Onun sıcağına şöyle kapağını da kapatıyorum. Arkadaşlar iki dakika geçmedi. Ben tencereyi kapatalı. Dediğim gibi tabanı çok kalın tenceremin. Kendi sıcağına duruldu. Şöyle bir bakar mısınız? Suyu yemyeşil. Bazen dibine çöküyor, bazen de üstte kalıyor lorlar. Daha çok kaynatsaydım üstte kalırdı. Fakat ben çok kaynatmak istemedim. Yani neredeyse videoyu baştan sona kadar çektim. Yani kaynaması on beş dakika sürmedi.
Tencerem ufak olduğundan dolayı. Burada bu kocaman tenceremi kaynatacağım. Tabii tıngır mıngır kaynayacak. Biz kahvaltı edene kadar o da olacak tabii ki. Şimdi ben bunu soğuk yere koyuyorum arkadaşlar. Balkona, soğuk betona koyacağım. Soğuyacak, buz gibi soğuduktan sonra süzeceğim. Arkadaşlar benim lor suyum, yani lorum soğudu. Balkonda betondaydı, buz gibi oldu. Bir bakar mısınız ne kadar çıktı? Şöyle şahane bir ürün. Bu arada da şöyle tencerem, büyük tenceremi de kaynattım. Aynı şekilde dibine çöktü arkadaşlar. Mutlaka suyu böyle yeşil olacak. Böyle durulacak. Dibine çöktü. Bir kısmı, bir kısmı da yukarıda kaldı. Evet arkadaşlar. Benim lorum tamamlandı. Buz gibi soğuduktan sonra onu süzdüm. Çok güzel, çok değerli. Bazı yorumlarda az çıkıyor falan diyorlar. Hiç de az değil. Dupduru sudan ne çıkacak? Tabii ki bu kadar çıkıyor. Ama çok faydalı olduğunu biliyorum. Asla bunu ziyan etmiyorum peynir yaptıktan sonra. Ve burada da suyu arkadaşlar. Yani bunu da kesinlikle atmıyorum. Şöyle şişelere dolduruyorum. Beşlik şişelere, bahçeye çiçeklerimi suluyorum. Tavuklara veriyorum, köpeklere veriyorum, kedilere veriyorum. Bunu da ziyan etmiyoruz. Arkadaşlar bunu da o gösterdiğim büyük tencereden bu çıktı. Bu da küçük tencereden çıktı. Ve diyeceksiniz kaç litre sütten? on üç litre sütten. on üç litre sütten. Bir de bir tartayım ya. Çok merak ettim. Darasını almamıştım. Evet. altı yüz beş yüz doksan gram bu kasem. Bunu da şu anda boşaltamayacağım ama bu da iki yüz gram falan herhalde. Arkadaşlar ister tuzla kullanın, ister tatlı şeker seperlerdi çocukken bazıları. Ama bize sürekli pekmezle ikram ediyordu babaannem. Öyle alışığım ben buna. Pekmezle çok iyi gidiyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Herkese güzel günler diliyorum. Bunu gençler mutlaka kaçırmasın. Çok eski bilgiler. Hiçbir şey koymadım, emin olun. Allah.
Limon koymadım, sirke koymadım, limon tozu koymadım, hiçbir şey koymadım, yoğurt da koymadım. Lorum meydana çıktı. Bunu gençlere tavsiye ederim. Mutlaka bunu denesinler. Bebelere çok değerli olduğunu söylüyor uzmanlar. Tabii bizim için de değerli. Her, her şey güzel olsun. Gönlünüzce Allah'a emanet olun. Yarınlarımız bugünden daha güzel olsun inşallah.